Erdoğan dün akşam genel başkanımızı tehdit etmiş, bir de başkomutanım demiş. Şimdi ben esas başkomutanlık makamına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldim. Buradan cevap vermek istiyorum. Şimdi başkomutanım e, demişsin ama hangi savaşı kazandın da başkomutansın? Vatan toprağını bırakıp kaçandan başkomutan mı olur? beş yüz yetmiş asker, on elli tank, onlarca uçakla sadece on dönümlük Ceber Kalesi'ne operasyon yaptın. Tek kurşun atılmadı, tek kurşun atmadık. Bir de şehit vererek oradan atamızın kemiklerini sırtına sarıp geri kaçtın. Vatan toprağını terk edip gidenden, kaçandan başkomutan olur mu? Ve sen nasıl bir başkomutansın ki ordumuzun mahremi kozmik odaya FETÖ'nün savcılarıyla bir olup teröristleri soktun. Ordumuzun bütün gizli bilgileri, bütün uluslararası gizli servislerin eline geçti. Dünyada bunun başka bir örneği e, var mı Sayın Erdoğan? Şimdi e, biz savaş meydanlarında kurulmuş bir partiyiz. Hukuk bürolarında değil. Ta yüz sene önce de savaş meydanlarında kurulduğumuzdan beri genel başkanlarımıza senin gibi efelenen çok oldu. Ta yüz sene önce yine başka bir saraydan, İstanbul Sarayı'ndan Mustafa Kemal'e ölüm emirleri, her türlü tehdit oldu. E peki bundan korktuk mu? Korkmadık. O ateşten gömleği yırttık attık. Çanakkale'de Hamilton toplarıyla, tüfekleriyle Kemal yerine Kanlı Sırt'a doğru tehdit savurdu. İzmir'den Hacı Anes'ti Dumlupınar'a doğru tehdit savurdu. Korktuk mu? Hayır. O filmin sonunu görmeliydin. Keza İzmir Beşparmak Dağları'nda Mustafa Bülent Ecevit, İnönü'de Mustafa İsmet İnönü. Onları görmeliydin. Cokbayırı'nda Mustafa Kemal, Artvin Ardanuç'ta Türkmen Kemal. Onları görmeliydin. Biz savaşa karşıyız, savaş istemiyoruz diyoruz ama savaşı bilmeyiz demiyoruz. Biz hepsini yaparız. O yüzden Erdoğan, sen rüzgar olsan, kasırga olsan ancak elbiselerimizi kurutursun. Ateş olsan ancak cigaramızı yakarsın. O yüzden senin tehditlerin bize vız gelir, tırıs gider. Hem sözlerinde, tehdit içeren sözlerinde öyle bir cenk havası da görmedim. Böyle bir panik havası gördüm. Çünkü neden? Çünkü gidiyorsun. Çünkü kaybediyorsun. Sana uğurlar olsun, tüm ülkemize de hayırlı olsun.